Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Sabah kahvaltısında öğlen yemeğini, öğlen yemeğinde akşam yemeğini konuşanların olduğu bir şehirdeyiz. Çok güzel bir şehirdeyiz. Bakın arkamdaki manzarayı görüyorsunuz. Neden buradayız? Gece ne yenir videosuna götüreceğim sizi. Ama götürmeden önce ne diyorum? Arkaya yaslanma vakti, videonun keyfini çıkartma vakti. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Reis kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Sağ olun.
Nasıl işler güçler?
Çok şükür abi, elhamdülillah, aynı iş güç devam. Memlekete aşk yaşatıyoruz. Herkes reklam yapar, biz aşk yaşıyoruz.
Türkiye'nin en çok konuşulan şırdancılarından birisin.
Allah razı olsun, sağ olun efendim.
Adana'dasın.
Sağ olun, Allah razı olsun. Adana Çukurova Hayal Park Sezar Hastanesi'nin hemen yanındayız. Gelip görebilirsiniz. Ama tavsiye ederim. Evet.
Nerenin var bir bakalım.
Şöyle taze günlük olmasa bu tezgaha gelemez. Yaprak yaprak, şırdan. Bir de bizim bize özel bir etimiz var. Şeker hastası olanlara, normal bir pirinç yemeyenlere et damar veriyoruz. Sade et, double olarak. Kimse yapamaz. Bunu herkes de iyi bilir. kırk kat, kat kat. Bunun temizliği çok önemli. Ama annem yapar, biz satarız. Denemenizi tavsiye ediyorum lütfen. Sadece karın olan et damarımız karın.
Gümrükten geçmesi için yapraklı mı olması gerekiyor?
Tabii ki de, tabii ki de, yoksa bu tezgah onu kabul etmiyor. Annem yapar, biz satarız. Burada ne var biliyor musunuz? Şırdan, kırk kat, karın, bumbar, et damar, yanında ekran var. Sevgi, saygı, aşk. Ben de...
Sen sadece şırdan ve mumbar satmıyorsun.
Yok.
Sen çok da güzel mumbar yiyorsun, doğru mu?
Allah razı olsun. Okey okey. Bir metre yirmi santim var. Tek atış yemek varsa buraya gelebilir. Bir metre yirmi santim unutmayın. Bu da benim ayrı özel tencerem.
Kaldıralım kapağını.
Açtım.
Oy, öyle yapar mısınız ya?
Aman Allah'ım.
Şimdi tam mumbar yeme vakti. Hazır mıyız?
Tabii ki de her saniye.
E hadi bakalım o zaman.
Şimdi o kırk kat içinde bir şey söyleyeyim.
Köyde bir annemiz yaparken kırk tane gelin çağırmışlar. kırk tane gelin gelmiş, eli boş gitmiş. O yüzden daha da kırk kat olmuş. Kimse temizleyemez.
E hadi bakalım.
Allah annene razı olsun çünkü hiç bizi kırmadı. Hep işine devam etti. Onunla beraber mutlu bir yoldayız.
E yakışıklı şırdanımız. Mumbardan da alalım.
Ona göre bizim şimdi biz ya
O ne?
abicim anlatılmaz yaşanır, yaşayalım mı?
Yaşayalım.
Et damarımız anlatılmaz yaşanır. Bumbarımız, şırdanımız, kırk katımız yine bumbarımız. Yakaladım. Sahneye yakaladım, ne bileyim karın. Yani bunu el bombası şöyle.
El bombası. El bombası da geldi masaya.
Evet. Biz sahnemize geçelim.
Ve tadını çıkartacağız. Şimdi gece ne yenir videosunda neden Şırdancı Veysi'ye geldik? Çünkü Adana'da gece ikilere kadar, bazen üçlere kadar satış yapmaya devam eden noktalardan bir tanesi Veysi.
Allah razı olsun.
Ama bir şey söyleyelim, bazen on bir buçukta on birde şırdanların bittiği oluyor. Ona göre hesap etsinler.
Evet. Anne eli olduğu zaman çok farklı oluyor. Haddinden fazla.
Şimdi biz nasıl yenir bir gösterelim izleyenlere.
Okey hemen.
Özellikle sakatatın ilacı, şırdanın ilacı şöyle ne yapıyoruz?
Kimyon.
Kimyonu serpiyoruz. Biraz da pul biber.
Evet, okey.
Bu baharatlar ve turşu takımı bizden sonra hemen değiştirilecek.
Yani yapmak sonra değişiyor. Covid on dokuz diye değil. Normal temizlik, hijyenik bizim Müslümanlıkta olan bir şeydir.
Size gösterelim. Bakar mısınız ya? İçerisindeki pirinç inanılmaz güzel pişmiş. Bakın damla damla kremalar damlıyor. Çok iyi.
Abicim şu an ben bir aşk yaşayabilir miyim lütfen? Şırdanımız günlük yapraklı, bumbarımız taze, kırk katımız. Herkes yapamazdan biz tane tane çıkartabiliriz. Bir de bizim bir karınımız var. Karın. Bu da bizim bu şimdi midenin tam orta bölümü. Yani şırdanın, kırk katın, bumbarın birleşim bölümü. O yüzden ben bunları ufak ufak kesiyorum. Et damar çıkartıyorum.
E hadi bakalım artık. Şeker hastalığı pirinç yemek istemeyenler onu tercih etsinler. Gerçekten buradan bunu böyle tadını çıkarta çıkarta yiyip gidebilirler. Gerçekten harika. Şöyle bir göstermek istiyorum nasıl olduğunu. Fatih şuna bir bakar mısın? Şimdi geldik artık burada olmamızın nedenine.
Evet.
Şırdancı Veysi'sin sen. Şırdan öncelikle.
Evet, Allah razı olsun. Sağ olun.
Ben bir şırdan tadına bakıyorum. E hadi bakalım.
Sizin.
Az önce de söyledim. Pirinçler inanılmaz güzel pişmiş. Harika.
Afiyet olsun.
Şırdan da pişmiş. İçindeki pirinçler de çok güzel.
Okey.
Rahatlattın.
Şırdancı Veysi adının hakkını verdi. Veysi afiyet olsun. <laughs> Nerede olduğumuzu söylemek zorundayız. Hemen Sezar Hastanesi'nin yanındayız. Çünkü bizden sonra geleceğiniz zaman burayı bulmanız lazım. Şırdancı Veysi gece saat üçlere kadar açık ama erkenden şırdanın bittiğini uyarıyorum.
Unut, evet, unutmayalım onları.
Söylüyoruz. Fiyatları söyleyeyim. Şırdan ne kadar?
Şırdan on dört, bumbar yirmi T L, kırk at yedi, karın yedi, et damar on beş. Evde canın sıkıldı, mutsuz oldun. Instagram'ı aç, Niyazi Bey, Şancı Bey olarak izle, mutlu ol.
Gece açtım buzdolabını, baktım ki bir şey yok. Şırdancı Veysi de Adana'da gece ne yenirin cevabı burada.
Tabii ki de.
Biz bir sonraki mekana geçiyoruz. Burhan abi kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldin Niyazi Hocam.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Nasıl işler güçler?
İyi şükür Niyazi Hocam. Gecelere devam.
İnşallah daha iyi olsun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ben senin lezzetlerini yakından tanıyan birisiyim. Neler var sende bir söyleyelim.
Hoş geldin. Köftemiz var. Sucuğumuz var.
Kasap sucuğu.
Kasap sucuğu evet.
Abi bu köfteler nasıl yapılıyor?
Dana kaburga, kuzu kaburga karışımından ortaya çıkarttığımız bir köfte lezzeti.
Bir porsiyonda kaç tane köfte kullanıyorsun?
Dört tane, dört tane kullanıyorum evet.
Dört tane.
Ee,
Abi o zaman bir porsiyon köfte, bir porsiyon sucuğu yapalım.
tabii ki.
Izgaraya köfteleri at.
Şimdi sucuklarımızı da atacağız. Sucuklarımızı atıyoruz.
Salatalara geçelim abi.
Evet. Salatamız tabla salatası. Her ikisini de aynı şekilde kullanıyoruz. Taze taze. Nane maydanoz karışımı. Tabii vazgeçilmezimiz sumak.
Tuzunu da ekledik, salatamız hazır.
Tuzunu da ekledik. Salatamız hazır hocam.
Yaklaşık kaç gram köfte var abi burada?
yüz gram Niyazi hocam.
dört tanesi yüz gram.
Evet.
Şimdi sen bu ekmekleri bir fırından getirtiyorsun.
Tabii ki.
Yarım ekmeğe karşılık gelen ekmekler bunlar.
Evet, sütlü ekmek şeklinde yarım ekmek gramajında. Sucuğumuzun yağını alacağız tabii ki.
Bizim de yağını alıyoruz.
Köftemizin de yağını alacağız böyle. Sucuklarımızı biliyorsunuz Adanalı çok yanmış istemez.
Ve sucuğumuz hazır.
Sucuğumuz hazır. Bu şekilde
Ve artık salatalarını koymaya geçebiliriz.
köftelerimiz hazır. Tabii ki bu şekilde salatamın içerisine sonra toz biberimizi atıyoruz. Lezzetimiz, lezzetimiz hazır.
Ellerine kollarına sağlık abi. Sucukta köfte kadar var mı? yüz gram kadar.
Tabii ki köfteden biraz daha fazla olabiliyor. Onların gramajı da değişiyor.
Ben müsaadenle sucuğun da köftenin de tadım için masaya geçiyorum.
Tabii ki.
Şimdi az önce dikkatinizi çektim bilmiyorum ama biz Burhan abiyle ilk video çektiğimizde binlerce yorum geldi. O yorumlardan yüzlercesi şöyleydi. Şenol Güneş'in kopyası diyorlardı Burhan abi için. Burhan abi efendiliğiyle de böyle fiziki yapısıyla da gerçekten Şenol Hoca'yı andırıyor. Buradan da Şenol Hocama selamlar, sevgiler diyorum. Biz gelelim şimdi tadımımıza. Önce müsaadenizle Burhan abinin yaylada yaptırdığı sucuklarla başlamak istiyorum.
Bizim buralarda yayla sucuğu, kasap sucuğu, market sucuğundan çok daha fazla sevilir. Biz de çocuklarımızı isterdik ki market sucuğu yerine böyle kasap sucuğuna, yayla sucuklarına alıştıralım ama şimdi yeni nesil pek de bu sucuklardan haberi olmayan bir nesil. Ama siz gelin bu sucukların tadına mutlaka bakın. Bunun market sucuklarından farkı şu: biraz daha baharat olanı ve diğer sarımsak oranı çok daha fazla. Eğer geldiğiniz zaman diyorsanız ki ben böyle sucuklara uzağım, lütfen bir kez deneyin. Bu sarımsağı bol, baharatı bol sucuğu lütfen bir kez deneyin. Burhan abi her zamanki gibi ellerine kollarına sağlık. Ben şimdi fiyatını söyleyeceğim. Böyle bir ekmeğin arasında yüz gram kadar sucuk on üç T L. Yanına da böyle Burhan abi bir ayran getirdi. Ayranın fiyatı da köfteye sucuğa en güzel yancıdır ayran. iki T L. Yani on beş liraya burada bir insan karnını doyurup gidebilir. Şimdi müsaadenizle köftenin de tadına bakalım. Aslında Burhan abi köfteci Buro olarak evet. ünlendi. Adana'da köfteci Buro olarak biliniyor ama sucuk da yanında alternatif. O gün köfte yemek istemediğinizde gelip bugün de sucuk yiyelim diyebilirsiniz. Bakalım köfteler nasıl? Burhan abi köfteleri çok iyi pişirdi. Dışı çıtır çıtır, içi sulu köfteler kaldı. yüz gram dört köfte bu ekmeğin içerisinde yine sucuktaki gibi on üç T L'ye Burhan abi servis ediyor. Niye buradayız onu söyleyeyim. Biz gece ne yenir çekiyoruz. Burhan abi de gece saat ikiye kadar açık. Peki kaçta geliyor? yedi gibi başlıyor. Saat gece yarısı ikiye kadar açık. Gelin görün deneyin diyorum. Siz adresi vereyim. Arkamda gördüğünüz hastane Sezar Hastanesi. Evet. Sezar Hastanesi'nin hemen bitişiğinde Burhan abi sizi burada arabasında bekliyor olacak. E bize şimdi müsaade, biz diğer mekana yavaş yavaş geçiyoruz. Ömer iyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar Niyazi abi, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Adana'da gece ne yenir cevabının bir tanesi de sensin.
Teşekkür ederim abi.
Esrarlı çiğ köftedeyiz.
Evet, hoş geldiniz abi tekrardan.
Esrarlı bir çiğ köftem var, ben biliyorum. Çünkü senin bu YouTube'daki ikinci videon benim kanalımda.
Evet abi.
İlki bir milyona ulaştı.
bir milyona ulaştı abi, evet.
Maşallah diyelim. Şöyle bir köfteyi görelim.
Abi köfteyi görelim, her zamanki gibi olmuş mu olmamış mı? Ya Allah bismillah abi. İlkini ters çevirdik, şimdi ters döndürüyoruz abi.
<laughs> Ellerine kollarına sağlık.
Köfte olmuş demektir abi.
Şöyle bir köfteyi görelim. El izini de buraya bıraktın.
He, imzayı bıraktık abi, mühür verdik abi.
İmzayı attın. Şimdi bugün ne yapalım?
Abi bugün yağlı bazlama yapalım.
Yağlı bazlama yapalım. Ben hastasıyım.
Ekmekle başlıyoruz abi. İnce bir lavaşımız var abi, fırın lavaşı.
Lavaşı var.
Bunu bizim için özel atıyorlar abi. Bunu ikiye katladık abi. Bir parça rokamız geldi abi.
Köftemizi ekmeğe yediriyoruz.
Yağımızı sürüyoruz.
Zeytinyağımızı verdik abi. Şimdi nar eşkimizi verdik.
Üstüne bir kat daha mı çiğ köfte?
Üstüne bir kat daha bolca köfte sürüyoruz abi.
Ne diye isteyecekler bunu?
Abi yağlı bazlama demeleri yeterli müşterilerimizin.
Yeşilliğimiz geldi.
Rokamızı da verdik. Bunu ince ince keseceğiz bunu. Yeme bir şekli vardı hatırlarsan Niyazi abi.
Onu biraz sonra masada göstereceğiz.
Aynen. Onun için ince ince kesiyoruz ki kıvırdığımız zaman tek lokma olsun.
Şimdi bunu ince ince dilimledik. Servis tabağına alacağız.
Birazdan servis tabağına alacağız. Limonla tek lokma yiyeceğiz abi. Tabağımız geldi. Şimdi yağlı bazlamamızı koyacağız şöyle.
Dilim dilim bazlama tabağa geliyor. Vay maşallah, tabağa sığmadı var ya.
Tabağa sığmaz abi.
Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun abi.
Şimdi ne geliyor?
En çok sevdiğimiz yeşillik roka. Domatesimiz geldi şöyle abi. Abi az bir şey biber turşusu. Bir parça limonumuz. Salatalığımız abi. Şimdi bir de ince ince zeytinyağını gezdiriyoruz abi. Az bir şey de nar eşkisi. Olay budur abi. Şimdi tadım zamanı.
Ellerine kollarına sağlık. Şimdi tadım zamanı.
Aynen.
Hadi bakalım. Şimdi gece acıktığınız, böyle dışarı çıktığınız Adana'da gidebileceğiniz noktalardan bir tanesi işte tam burası. Esahlı çiğ köfte Ömer Usta yağlı bazlama yaptı. Birçok yerde ismi değişik ama şekli hemen hemen tüm Türkiye'de aynı. Bakın yeme şekli de bu. Yağlı bazlamayı bu şekilde yiyeceksiniz. Çiğ köfte mutluluk sebebi. Ben çok seviyorum. Ömer'in şöyle bir güzelliği var. Onun yüzden buradayız. Gece saat bir buçuğa kadar açık. Öğlen saat on iki gibi servise başlıyor. Gece yarıları bir buçuğa kadar burada. Bakın bir hareket daha yapacağım şöyle. Fatih, bunu yapabilecek miyiz bakalım. Evet, bunu da yaptım. Bunu da alıyorsunuz, böyle götürüyorsunuz. Yanında da en güzel yancı ayran. Fiyatına gelince yirmi üç T L önümdeki servis. Yanındaki ayranla birlikte yirmi beş T L. Yani ayran iki T L. Esahlı çiğ köfte Google'dan yazdığınız zaman kapısına kadar gelebileceğiniz bir nokta. Yeşilevler Mahallesi'nde Emin Dondurma'nın karşısındalar. Artık ne diyoruz? Müsaadenizle biz diğer mekana geçiyoruz. Umut Ustam kolay gelsin.
Sağ olun abi, teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olasın abi.
Nasıl işler güçler?
İyi abi, çok şükür, Allah razı olsun.
Kadirli usulü sucuk ekmek yemeye geldik.
Evet abi.
Şimdi senden ricam iki tane yarım ekmek.
Tamam abi.
Şöyle ben sucukları göstereyim. Sucuk diyoruz ama hamburger köftesini andırıyor. Neden? Çünkü Kadirli usulü sucuk böyle. Bağırsağa girmiyor.
Evet abi, el yapımı.
Doğru mu?
Evet abi.
Neler var içinde söyleyebilir misin?
Abi kimyon var, kekik var, sarımsak var, çemen var, yedi türlü baharatımız var.
Şimdi bağırsağa girmediği için buna şekli siz içeride veriyorsunuz.
Evet abi.
Hamburger köftesi makinasıyla basıyorsunuz.
Aynen abi.
Bu şekli alıyor. Yaklaşık kaç gram var?
yüz gram abi.
yüz gram var. Her biri bir yarım ekmeğin içine mi giriyor?
Aynen abi.
Şimdi ben yanına geleyim, taze bir salata yapalım. Şimdi şöyle bir ızgaranın altına gösterelim. Kömür ateşinde pişiriyorsun, doğru mu?
Evet abi, kömürde.
Evet, şöyle gördük. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet.
Saat kaçta açılır burası?
Abi gündüz üç, gece bir.
Ekmeklerimizi kesiyoruz. Ekmekleri yağladık.
Evet abi. Şimdi ekmeğin arasına katacağız.
Salatalarını ekliyoruz.
Domatesleri atıyoruz.
Kadirli usulü sucuk ekmeğimiz hazır. Ellerine kollarına sağlık Umut Ustam.
Sağ olun abim, afiyet olsun.
Ben müsaadenle tadıma geçiyorum. Şimdi bu memleketin en güzel şeyi de şu. Hangi saatte dışarıya çıkarsanız çıkın bu memlekette aç geri dönmenizin imkanı yok evinize. Biz Adana'da gece ne yenir videosunda bugün Emminin yerinde Kadirli usulü sucuk ekmek yaptırdık kendimize. Bu sucuğun en önemli özelliği güneş görmüyor olması. Yani kurutma işlemi bu sucukta böyle bir şey yok. Tadını çıkarta çıkarta yediğiniz bir sucuk. Daha önceden ben Emminin yerinde bir sucuk ekmek çekimi yapmıştım biliyorsunuz. YouTube'da kanalda videosu var. Bir göz atın. Emminin yeri nerede? Karşıda Adana Anadolu Lisesi var. Adanalılar Ala derler. Ala'nın tam karşısında, kapısının karşısında. Böyle bulvar üstünde gece saat birlere kadar açık bir sucukçu. Şimdi bildiğiniz market sucuklarından değil, Kadirli usulü sucuk. Hadi gelin birlikte bunun keyfini çıkartalım ama size şöyle önce içini göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi kalıp geliyor ama usta onu böyle içi de iyi pişsin diye dağıtarak pişiriyor. Köz ateşinde pişmesi de artısı. Gayet iyi. Domatesini fazla abartmadı. Çünkü ekmeğin ıslanmasını ben sevmiyorum. Hiçbir şey söylememe rağmen ayarında bir domates kullandı. Çok fazla baharat kokusu burnuna geliyor ama rahatsız etmiyor. Burnunuza vuran ilk koku çemen kokusu. Ama gerçekten de bu sucuğa çok yakışıyor. Yanında da çayla ben bu sucuk ekmeğin tadını çıkartıyorum. Tabii bir de benim için önemli bir şey daha var, fiyatı. Böyle bir yarım ekmekte yüz gram Kadirli usulü sucuk ekmek on üç T L. Çay dedim, çay ikram dediler. Yani buraya geldiğiniz zaman on üç T L'ye karnınızı doyurup gidebiliyorsunuz. Saat üçte açıyorlar burayı. Gece saat bir, bir buçuğa kadar da hizmet veriyorlar. Ne diyoruz? Biz Kadirli usulü sucuk ekmeğin tadını çıkartıyoruz. Bir sonraki mekanda görüşüyoruz. Veysel kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Çok teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Nasıl işler güçler?
İyi çok şükür, fena değil.
İnşallah daha iyi olsun.
İnşallah, inşallah daha iyi olacak inşallah.
Adana'da İstanbul usulü pilav yapıyorsun.
Aynen öyle, bir değişiklik olsun dedik.
Hadi bakalım o zaman bir porsiyon alalım.
Tabii hemen, hemen.
Nohutlu pirinç pilavı tereyağlı. En önemli özelliği o zaten.
Altını çiziyoruz hemen onun.
Evet, tereyağlı olması.
Tamam.
İstanbul usulü yapıyoruz.
Şimdi İstanbul usulü deyince e, ne farkı var?
Aslında çok da bir şey değil ama insanlar burada kimyonu biraz fazla seviyorlar Adana'da. Ama İstanbul'da kimyon kültürü çok fazla yok.
Tereyağlı pilava sadece karabiber mi atıyorlar?
Evet, karabiber, nohut. O kadar.
Bu kadar.
Hı hı.
Adanalılar üzerine bir de kimyon atıyorlar.
Adanalılar tabii kimyonu severler.
Tavuk göğüs mü?
Tavuğun sadece göğüs kısmı, başka hiçbir yeri yok. Yani yağsız. Buraya zaten sporcu kardeşlerim sık sık gelirler.
Spordan çıkıp buraya gelenler çok değil mi?
Ki çok fazla.
Ellerine kollarına sağlık. Çok fena görünüyor.
Afiyet olsun.
Şimdi işte o karabiber geldi.
Evet, Adanalıların meşhur
Ee, Adanalıyız. O zaman artık İstanbul usulü olmadı. Adana usulüne döndü.
Adana usulü oldu. <laughs>
Söğüş yapıyorsun yanına.
Aynen, söğüş tabağın üzerine.
Kaç yıldır gelip gidiyorsun baraj yoluna?
Ee, üç yıldır buradayım ben. Tam üç.
Kaçta gelirsin, kaçta gidersin gün içinde?
Akşam altı buçuk yedi civarı burada oluyorum. Gece bire kadar buradayım.
Biz de gece ne yenir videosunda sana konuk olduk. İnsanlar, özellikle öğrenciler burada, değil mi?
Evet.
Gece geç saatlerde de geliyorlar.
Aynen, aynen. Yani bir de alternatif bir şey aslında.
Değil mi?
Tabii ki her e, memleketin kendine özgü bir yemeği var. Mesela bizim kokoreçimiz, şırdanımız meşhur ama her günde nasıl her gün pilav yenilmeyecekse her gün o da yenilmiyor. Bu da alternatif bir şey. Güzel oluyor, değişik oluyor.
Valla ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Ben şimdi müsaadenle bunun tadımını yapacağım. Hadi bakalım geçiyoruz. Şimdi artık son mekandayız. Adana'da gece ne yenir sorusunun cevabında beşinci mekan Veysel'in yanına geldik. Veysel üç yıldır baraj yolunda aynı yerde pilav satıyor. İstanbul usulü pilav dedi ama ben içeride üzerine kimyon ekleterek Adana usulüne çevirdim. Şimdi şöyle söyleyelim. Gece pilav yenir mi yenmez mi? Belki tartışılır ama bence bu sorunun cevabı evet yenir. Pilavı hakkıyla şimdi yiyeceğiz. Böyle Veysel hem nohutlu hem tereyağlı hem de tavuklu bir pilav yaptı. Biraz sonra fiyatını söyleyeceğim. Bence çok şaşıracaksınız. Çok baskın bir tereyağı yok. Lezzetli, lapa değil, pişmemiş de değil. Tam böyle orta kıvamında olması gerektiği kadar. Nohut sevenler için çok iyi bir şey. Ben pilav nohutlu olur diyorum. Evde de kendim yaparsam nohutlu yaparım.
Kesinlikle. Ayrı bir tat veriyor, güzel oluyor.
Fiyatını söyleyeceğim. dokuz buçuk lira. Böyle kocaman tepeleme pilav dokuz buçuk lira. Sporcular geliyor gidiyor dedi. Yani harbiden de bir sporcuyu hem spor öncesi hem de spor sonrası mutlu edebilecek kadar iyi. Yani gece pilav yenir mi? Bu pilav yenir. Bu adamı çok rahatsız etmez. Hatta bunu gelin böyle iki kişi arkadaşınızla yiyin gidin. Gerçekten porsiyonlar büyük. Neredeyiz? Baraj yolundayız. Duygu Kafe'ye otuz metre mesafedeyiz. Hemen karşımızda da Zıkkım var. Zıkkım'ın karşısındayız. Vallahi ben çok sevdim. Çok beğendim. Ben pilavın, böyle tavuklu pilavın tadını çıkartacağım. Yemeğe devam edeceğim. Sizler de artık videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanala destek olmak için abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin.
Yani
Kanalın profilini ortaya bıraktım. Bir sağ bir de sola iki tane video bırakıyorum. Onları da seyretmeyi lütfen ihmal etmeyin. İyi seyirler diliyorum. Videonun artık sonuna geldik. Hoşça kalın, mutlu kalın. Gece lezzetleri siz kalmayın.